Spora yön veren, kilometre taşı olmuş ya da popüler deyimle ikon haline gelmiş sporcular var. İşte karşınızda sıra dışı bir figür, bir ikon. Pele good, Maradona better, George Best. Pele iyi, Maradona daha iyi, George ise en iyisi. Sloganı tişörtlere basılmış efsane isim Best. Sadece tekniği, golleri ya da başarılarıyla değil, özel hayatı ve sözleriyle de gündemden düşmemişti. İşte karşınızda günahıyla, sevabıyla George Best. 22 Mayıs 1946 tarihinde Belfast'ta dünyaya gelen George Best, ortaokul döneminde bir kırılma yaşadı. Yer aldığı okulda rugby'ye daha çok ilgi gösteriliyordu. Ancak Best buradan hemen ayrıldı. Aklında sadece futbol vardı. 15 yaşındayken Manchester United'ın scout'u Bob Bishop, dönemin teknik direktörü Matt Busby'yi arayıp "Sanırım sana bir dahi buldum" ifadeleriyle George Best'i tavsiye etti. Best, United antrenmanlarında kendini gösterdi ve sözleşme imzaladı. Henüz 17 yaşında olmasına rağmen A takımın kadrosunda yer alan George Best, ilk maçına West Bromwich karşısında çıktı. Sezonun ikinci yarısında daha çok süre alan Best, toplamda 6 gol atıp teknik direktör Matt Busby'nin gözüne girdi. Sonraki sezon 10 gol atan George Best, United'la ilk şampiyonluğuna ulaştı. 1965-66 sezonunda Şampiyon Kulüpler Kupası'nda boy gösteren George Best, özellikle Benfica ile oynadığı çeyrek final maçında 2 gol atıp manşetleri süslemişti. Yeteneği ve şova yatkınlığıyla Best, medya yıldızı haline gelmişti. Portekiz gazeteleri onun için O Quinto Beatles, 5. Beatles lakabını takmıştı. Uzun saçları, yakışıklılığı ve ölçüsüz tarzıyla bilinen futbolcu, 1965'te ünlü müzik programı Top of the Pops'a bile katılmıştı. 1966-67 sezonunda final maçında Eusebio'lu Benfica'ya karşı zaferi getiren golü atan George Best, kulüp tarihinin o döneme kadarki en büyük başarısında imza sahibi oldu. United artık Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazanmıştı. Best aynı sezon 28 golle İngiltere 1. Ligi gol kralı unvanını da kazandı. İkon haline gelen yıldız isim sezon sonunda Bobby Charlton ve Beckenbauer'e geçip Avrupa'da yılın futbolcusu ve Futbol Yazarları Derneği yılın oyuncusu ödüllerini aldı. Dünya futbolunun zirvesine çıkan George Best için her şey yolunda gidiyordu. 1968'den sonra düşüş dönemi başladı. Son sezonunda 4 gol atabilen Best 1974'te takımdan ayrıldı. Best o kadar ünlü olmuştu ki Amerika Birleşik Devletleri'nden Avustralya'ya, İskoç ve İrlanda takımlarından Fulham, Bournemouth gibi birçok ekiple anlaştı ancak istediği ivmeyi yakalayamadı. Gittiği her takımın popülaritesini artırıyor, seyirci rekorları kırmasını sağlıyordu ancak eski performansını hiç yakalayamadı. Nihayet yolun sonuna geldi ve 1988'de jübilesini yaptı. Yakışıklı ve popüler olması nedeniyle dikkat çeken Best, eğer çirkin olsaydım Pele ve Maradona'yı kimse hatırlamazdı diyerek yeteneğinin sınırlarını kendi çizmişti. Zaten Pele de dünyanın en iyi futbolcusu George Best sözleriyle onu onaylamıştı.